Hoş geldiniz. Ee, Çevre Derneği'nin yeni binasına geçişinde böylesine yağmur, yağmura rağmen böylesine güzel bir kalabalık gerçekten çok mutluluk verici. Yani ben e, herhalde hani insanlar biraz daha üşenirler derken tam tersine herkes zamandan önce gelmiş, bakın odaya sığmıyorlar, koridordalar, kapının önündeler. E, öncelikle hayırlı olsun diyorum. E, ve buranın e, bir şekilde böyle aktif olmasında e, katkısı olan Odunpazarı Kültür ve Dayanışma Derneği'ne başkanı e, şahsında e, teşekkür ediyoruz. E, onlara bu imkanı veren e, Odunpazarı e, Belediye'mize de e, teşekkür ediyoruz. Ben e, e, Eskişehir e, e, Çevre Derneğimizin e, mücadelesinden bahsetmek istiyorum. E, diyebilirsiniz ki biz zaten biliyoruz bu mücadeleyi, biz e, içindeyiz. Ama e, marifet iltifata tabidir. O yüzden e, bakın biz e, Alpu Zehir Santrali'nin durdurulmasında sizin büyük katkınızı bu şehir gördü. Sadece siz değil tabii, sizinle birlikte şehrin kaç onlarca yüz, belki yüzün üzerinde bileşeni diyeyim. Derneği, partisi, işte örgütü, aklınıza gelen odası hepsi. Ama bununla kalınmadı. İşte az önce siz Kütahya'yı e, söyledi. Ama Kütahya'nın ötesinde Eskişehir'de de mesela işte e, binlerce ağacın kesilmesinin gündemde olduğu o üçgeni hatırlarsanız Sivrihisar, e, Beylikova değil mi? Üçgeni, üçgeninde sizin mücadeleniz sayesinde sonuç alındı. Durduruldu biliyorsunuz sizin sayenizde. Benzer şekilde yine hemen şurada e, Bilecik'te yine birlikte, birlikte gittik e, bu mücadeleyi. E, ben orada sizlerle omuz omuzaydım. E, biz olmasak da siz vardınız. Biz sizin yanınızda olmaktan büyük onur duyduk. E, işte Kaymaz e, da yine e, işte aslında e, büyük zarar veren e, bence şehre e, bir e, atık barajı varken siyanürlü bir yenisinin hem de yerleşim biriminin yakınına yapılması e, sürecinde yine e, Çevre Derneğimizin e, sadece işte katılma değil, aktif olarak başvuruda bulunarak, yani dilekçeleri toplayarak ve ne zamandan bahsediyoruz? Pandeminin ortasından bahsediyoruz. İnsanların sokağa çıkamadığı Kaymaz'da, Eskişehir'de bir dönemde derneğimizin bu aktif çabalarını unutmak mümkün değil. Ee, çevrenin, yeşilin, doğanın ne kadar önemli olduğunu bakın bize hem son maalesef yaşadığımız orman yangınları ama ondan önce yaşadığımız pandemi dönemi e, bunu neden gösterdi? Çünkü kendimiz, yani kendi tarımımızı yapmamız, kendi buğdayımızı e, üretmemiz, kendi domatesimizi üretmemiz, Önemini biz bu krizlerde e, gördük. Özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz ve zaten sizler de eğer yakından takip ediyorsunuz, Türkiye aslında gayet e, zengin doğal kaynakları bağlamında, işte tarımı bağlamında zengin bir ülke olmasına rağmen işte ithalata bağımlı bir ülke haline geldi ve tarımda e, bu yaşanan sıkıntılar, krizler beceriksiz yönetimin de eklenmesiyle maalesef ülkede böyle sürerse biz artık soframıza ekmeğimizi, soframıza zeytinimizi, domatesimizi koyamaz hale geleceğiz. Başka ülkeler eğer gönderirlerse, şu anda gönderiyorlar ama yarın göndereceklerinin garantisi yok. Buğdayımızı onlardan, işte e, aklımıza gelebilen her türlü e, temel gıda maddemizi, e, mısırımızı işte yurt dışından, e, hatta hatta şeker, yani e, kendi şeker üretimimiz azalacağı için hale geleceğiz. Bundan çıkışın yolu tarımı korumaktır. Tarımı korumanın yolu çevreyi korumaktır. Tarım alanlarına işte zehir santrali, tarım alanlarına işte altın madeni, tarım alanlarına işte orayı yok edecek olan, ormanı yok edecek olan madenlerin yapılmasını engellemektir. Ya sadece maden de değil, tarım alanlarının amacı dışında işte e, olmadık e, projeler için e, gasp edilmesini engellemektir. Bu konuda Eskişehir'de Çevre Derneği'nin mücadelesini ben önemsiyorum. Çevre Derneği'nin yanı sıra kent konseylerimiz, gerek Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı burada, gerekse Eskişehir Kent Konseyimiz, sevgili e, Nuray Hanım Başkanı da ama onun yönetimden de değerli arkadaşlar ya da o mücadelede bulunan arkadaşlar da burada. E, benzer şekilde işte TEMA'daki değerli dostlarımız ve diğer sivil toplum kuruluşları, partiler, odalar hepsi omuz omuza mücadeleler verdik, vermeye devam edeceğiz. Bence Eskişehir çevreyi koruma, yeşili koruma, temiz havayı koruma, e, toprağı koruma konusunda Türkiye'nin önder kentidir ve bu önderlikte sizin payınız çok büyüktür. O yüzden ben size teşekkür ediyorum. Buraya da bunun için geldim. Bir teşekkürü de ben başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli hocamız Yılmaz Büyükerşen'e ve onun e, izinden giden bel, e, Metropol Belediye Başkanlarımıza e, aktarmak istiyorum. Neden? Biz sizler de hem kamuya açık konuşmalarında hem ikili görüşmelerinizde biliyorsunuz ki Yılmaz Hoca gerçekten bu şehirde yeşilin korunması için, ormanın korunması için, tarım alanlarının korunması için büyük bir önderlik yapıyor. Nasıl yapıyor? Ee, Büyükşehir Belediye'miz hukuk mücadelesiyle, bakın Alpu'daki mücadelede tabii ki sizin alanda olmanız, yani vücutlarımızı siper etmemiz önemlidir ama aynı zamanda verilen hukuk mücadelesinde belediyelerimiz ki üçü bir arada yer aldılar yanılmıyorsam değil mi? Evet. Büyükşehir, Odunpazarı ve Tepebaşı Belediye'miz. Benzer şekilde diğer işte şimdi Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nün Türkiye'de yüzlerce biliyorsunuz alana ruhsat verdiler. Buna dava açanların başında yine Eskişehir Büyükşehir Belediye'miz geldi. O yüzden ben e, yerel yöneticilerin Havayı, toprağı, suyu, yeşili, ormanı korumasını son derece önemsiyorum. Sizler gibi sivil toplum örgütleri de, çevre derneği, kent konseyleri gibi sivil toplum örgütleri de aslında yerel yönetimler bu işe sahiplendiğinde daha e, motivasyonlu, daha e, hevesle işte bir yeri olabiliyor mesela oturabileceği, o işlerini organize edebileceği, buna da e, yol açabiliyor. O yüzden hem sizlere teşekkür ediyorum, hem işte sizlerin bu mekana kavuşmasını sağlayan e, hem derneğimize, başkanına hem de e, belediyemize teşekkür ediyorum. Ve emeklerinize teşekkür ediyorum. Biz sizler sayesinde, sizlerin emekleri sayesinde evlatlarımıza inanıyorum ki yaşayabilecekleri e, temiz hava, e, berrak e, su, işte verimli, bereketli toprak bırakabilme şansına sahip olacak ender illerden biriyiz. Üzülerek söylüyorum ender il diye ama bu mücadele sürdüğü sürece biz Eskişehir'i hiçbir şekilde bu rantiyecilere kaptırmayacağız. Ben buna yürekten inanıyorum. Sizlere hem eski binanızda verdiğiniz emekler hem yeni binamızda birlikte vereceğimiz emekler için şimdiden teşekkür ediyorum. Her daim yanınızda olacağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de görevimi yaparken sizlerin bilgileri, sizlerin yönlendirmesi bana kılavuzluk etmeye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edecek. Kıymetli başkanlığınıza, sizinle birlikte yürüyen dostlarımıza teşekkür ediyorum. Mücadelemiz bitmedi, devam edecek diyorum.